Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Oynuyoruz ama eski şeyimi alamadım. Eski hesabım kayıp yok. O eski hesabımda bilenler bilir, çok iyi bir hesaptı. Hiç yapacak bir şey yok. Şimdi işte öyle Stumble Guys da böyle bayağı değişmiş ve pahalanmış. Eskisi gibi Stumble Pass falan alayım diyeceğim de Stumble Pass da değişmiş. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle garip bir şey olmuş. Böyle kötü kötü olmuş. Ben pek beğenmedim yani, Stumble Pass falan değişmiş ya. Bilmiyorum, hem de biraz pahalanmış. Biraz da çok pahalanmış oyundaki şeyler. Normalde ucuzdur. Çatır çutur alıyordum. Gördüklerimi. 39 lira 250 taş var mesela. Çok pahalı abi. Gereksiz yani. Teklif alıyor, bu neymiş? Bunlar indirince mi acaba? Neyse boşver, yanlış bir yerlere girmeyelim. Kapat. Ya biz boşver ne arıyoruz? Biz maçımıza girelim, hızlı oyna. Oyuna yeni haritalar eklenmiş. Böyle değişik değişik, bize değişik haritalar bayağı. Oyun bir değişmiş yani bayağı. Yeni haritalar gelmiş oyuna. Bilmiyorum bize denk gelecek mi acaba şimdi yeni harita. O nice kaplumbağa şey gelmiş. Onu görmedim, onu bilmiyordum. Bu da yok, bu yeni mi? Yani çok da yeni sayılmaz. Bilmiyorum, biraz hatırlamıyorum ya. Burası hesabı yeni açtım. Ya daha 10 dakika oldu. Açalı. Ama geçtim. 10 dakika oldu hesabı açalı. Yani Stumble hesabım. Bilmiyorum videolar gelir mi Stumble Guys'da? Bilmiyorum, pek gelmez ya. Düşeceğiz dur. Aklımda şey de var aslında, böyle shorts videosu falan yayınlamak. Bilmiyorum, yapacağız ileride ya, bir bakacağız. Aha, ikinci olduk. Geçelim direkt, beklemeyeceğim bu sefer. Hadi sen geç. Geçiyor mu? Geçti. Tamam, çok güzel.
Ne yapıyor şu ikisi? Öndekiler. Ya bunlar oynama bilmiyor ya. Ya bot mu bu ne ya bunlar? Bunlar bot değil bence. Bence değil. Çünkü benim de ismim şey ismi böyle player ile başlıyor, değişik bir şey. Bunlar da öyle. Tamam, ilk turu geçtik rahatlıkla. Şimdi ilk 8'in içine girmeye çalışacağız. Bakalım. Çok değişik değişik şeyler gelmiş ya. Kıyafetler falan. Sünger Bob falan var. Değişik değişik. Güzel. Neyse hemen hızlı hızlı ver haritaları. Oynayalım. Survivor haritası. Bu eski ya. Ama bu da sonradan geldiydi. Bu şimdi en yenilerden değil. Şu yanlardan gidebiliyoruz mu? Gidebiliyormuşuz ya. Ana. Böyle bir şey varmış ya. Gidemiyormuş. Yaz bir şey gittim ben. Hadi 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 yürü tamam hadi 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 hadi. Hızlanalım biraz. Hızlı hızlı hızlı. Nasıl geçeceğiz bunu? O geçtim. Nasıl oldu? Ben düştüm sandım. Bir çık önümden. Geçtik geçtik. Birinciyiz hatta. Aha birinci oldum. Keşke bir birincilik maçı olsaydı. Aha. Geçerler öyle hadi. Burada Stumble şey var. Ustası. Hadi hadi. Ama dakika ne kadar hızlı gitmiş. 5 dakika oldu daha ya. 5 dakika olmuş. Daha bir el oynamadım. Daha bir elin ikinci turunu oynadım. Şimdi birincilik şu oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz hadi. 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 O bu arada çok güzel. İnşallah geçeriz hadi. Kay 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 kay. Çarpma ya. Dön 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 dön. Çok güzel. Uf. Tamam tamam, çıkın önümden. Ya uf. Böyle hadi ya. Dön tamam çok güzel. Ya.
Tamam. Hayır, millet gidiyor. Aha. Ya. Yani ucucuna kaybettim. Ya bu da yeni açtım hesabı. 40 kupa mı ne hesap toplamda? Bu kadar niye böyle adamlar geliyor? Neyse hadi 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 hadi. Hadi. Hiç uğraşmayacağım. Direkt oyna. Direkt direkt direkt. Hadi hadi. İstemiyorum istemiyorum hadi. Tamam de. Bas direkt. Biraz hızlı hızlı oynayalım. Çok güzel bir harita. Oo, kayma. Çok güzel. Kaydırak. Aquapark şeyi. Yürü yürü yürü. Bekle. Tamam geç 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 geç. Geçtik. Önde gidiyoruz şu an. Tamam. Kay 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 kay. Birinci gidiyorum. Hadi. Dön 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 dön. Aa. Aha çarptık. Tamam. Bas bas bas. Dön dön dön. Şunun üzerine çıkarım aslında. Kestirme yolu. Hiçbir şey çarpmayayım. Ya. Bak gene birinci oldum ha. Birincilik maçı olsa birinci olamam ha. Bak gene birinci oldum 16 şey varken. Bu birincilik maçı olsaydı kazanamazdık. Kesin var ya bak. Düşünsene. İtfaiye şeyini izliyoruz şimdi. Aa, bot. Düşmedi. Yürü yürü yürü. Aa, çarptı. Ama oynamayı bilmiyor ya. Yan yan gidiyor. Heh, dur. Aa, kaybetti. Şimdi devam ediyoruz. Hadi. Zıplıyor öyle hepsi. Bir de şu oyunu biraz hızlandırsalar aslında çok güzel olacak. Mesela 2 saat harita seçiyor ilk başta. Hem milleti beklemeyecek.
Burada şimdi bekliyoruz insanları yarım saat. Onlar geçecek. Biz atlamayacağız, onlar geçecek. Tamam hadi yürü. Hadi biriniz gitsin, biriniz gitsin hadi. Ama düz gidiyoruz. Düz düz düz. O düşeceğiz. Sağ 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 tarafa. Ben gene riske atmıyorum. Hadi hadi bir tane. İkisi de doğruymuş ya. Geç gidelim. Ha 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 ha. Geç. Tamam. Ben geçemem falan şimdi. Kötü olur. Ve bitti, tamam, çok güzel. Şimdi birincilik için oynuyoruz. Tamam hadi hadi hadi. Hızlı oyna başla. Bak şu burada mesela 2 saat beklememesi lazım. Direkt devam etmesi lazım. İnsan sıkılıyor orada beklerken. İstanbul Kov. Abi az önce oynadım ben bunu. Videodan önce. Zıpla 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 zıpla. Geçtim. Çok güzel. O da önde gidiyor. Abi birincilik içinmiş. Fark etmedim. Geç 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 hadi. Haberim yok birincilik için. Konuşamıyorum ya. Hızlı hızlı hızlı. Ya oho. Ama atla aşağı, hadi atla aşağı. Tramboline zıpla. Bu ne? Çok güzel. Geçtim oraya. Ya oho. Bu kadar zor adamlar gelmemesi lazım ya. Daha yeni açılmış hesap, bu kadar zor adamlar gelmemesi lazım. Ya git tamam hadi ya. Oho. Saçma sapan maçlar ya. Tamam. Görüşürüz onları. Gitme bile istemiyorum. Bize.